Paterson'da Main Memorial Park'ta karlı bir sabahta sekizincisi düzenlenen Sarıkamış şehitlerini anma yürüyüşü ve töreni gerçekleştiriliyor şu an. Şöyle göl manzarasını da size göstereyim biraz. Kar nedeniyle e, katılım çok olamadı ama normalde dağa tırmanılıyormuş bugün ve e, çok daha kalabalık oluyormuş. Bu sefer kara denk geldiği için e, riske girilmedi, dağa tırmanılmayacak. Bu parkın etrafında kısa bir yürüyüş gerçekleştiriliyor. Federasyon Başkanı e, Gülay Hanım konvoyun önünde Türk bayrakları eşliğinde yürüyoruz. E, Ulu Cami İmamı şehitlerimiz için dua edecek. Konuşmalar yapılacak parktaki anıtın önünde. O bayağı <laughs> yollar çamur olmuş. Gerçekten o şehitlerimiz bundan çok daha soğuk havada canlarını vererek gazi olarak bu ülke için savaşmışlar. Yani bizlerin de kalkıp gelmesi gerekirdi. Ben öne doğru ilerliyorum. Şöyle arkadan da göstereyim size.
Niye? Parçalayacak değil mi?
Federasyondan Zuhal Hanım da burada. Maarif Okulu Müdürü de burada. Federasyondan Abdi Bey de burada.
İyi yaşa. Şehir olsun.
Önlere yaklaştım ben.
Gülay Hanım, sizden kısa bir görüş alayım mı bugüne dair bir şeyler söylemek ister misiniz?
Evet. Sarıkamış şehitlerimizi anmak için kimi kaynaklara göre altmış bin, kimi kaynaklara göre doksan bin şehidimizin verildiği Sarıkamış şehitlerini anmak için sekizincisini yapıyoruz bu yıl. yedi yıldır yaptığımız bir organizasyon. Yürüyoruz, ardından e, günün anlamına uygun konuşmalar yapıp hocamız dua ediyor, şehitlerimizi anıyor. Onların yaşadığı durumu yaşamaya çalışıyoruz. Gerçi mümkün değil onları hissetmek.
Mümkün değil.
Çünkü bu kıyafetlerle e, böyle bu kadar rahat bir ortamda bizim hissetmemiz mümkün değil. Bir nebze de olsa ama onlara yakın olmak için uğraşıyoruz. Bu yıl böyle oldu. Hava muhalefeti dolayısıyla insanları tepeye çıkartamadık.
Evet.
Çünkü e, riske de atmak istemeyiz kimsenin hayatını.
Tabii.
Ama burası da güzel, gayet uygun. Yürüyüşümüzü her şekilde yapıyoruz. Birazdan törenimiz de başlayacak.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Başkan Yardımcısı Rahmi Bey de burada. O da canlı yayın yapıyor.
Harekatı için e, de şehit olan arkadaşlarımız, askerlerimiz, kahramanlarımız için burada toplandık. Sarıkamış Harekatı yirmi iki Aralık bin dokuz yüz on dörtte Birinci Dünya Savaşı sırasında İmpar- Rus İmparatorluğu ve Osmanlı İmparatorluğu ile Sarıkamış'ta gerçekleşen bir çatışmadır. bin dokuz yüz on dört yılında Kasım ayında Azap ve Köprü'yü Rus orduları tarafından saldırıya uğradı. Ancak saldırıya üçüncü Ordu Komutanı Hasan İzzet Paşa püskürtmüştü ve Rus ordularını dağıtmıştı. Harekatın amacı dağılan Rus ordusunu tamamen yok edip Bakü pro-, e, petrollerine ulaşmak ve Alman İmparatorluğu'nun sanayi, sanayi ihtiyacını karşılamaktı. Toprakları geri almak amacıyla bin dokuz yüz on dört yılında dönemin başkomutanı vekili olan Enver Paşa on dokuz Aralık tarihinde Sarıkamış Harekatı'nı planladı, kurmaylarına sundu. İlk iki günü başarıyla geçen taarruz sonrası olumsuz hava koşulları nedeniyle değişi-, değişen hava şartlarında kış, e, üç dört Ocak bin dokuz yüz on beş gecesi daha, e, daha şiddet-, şiddetlendi. Fırtına ile yağan kar yolları tıkayıp çadırları yıktı. Arkasından da dondurucu soğuklar başladı. Kimi kaynaklara göre altmış bin, kimi kaynaklara göre de doksan bin Osmanlı askerimiz donarak şehit oldu. Dizanteri ve tifo hastalıklarından şehit oldu. Dola-, e, Ruslardan da otuz iki bin asker kayıp verdi.
Bugün yedi Ocak iki bin yirmi dört. Bundan tam yüz sekiz yıl önce doksan bin vatan evladının, doksan bin yiğidin, doksan bin ana kuzusunun, doksan bin fidanın vatan uğruna hakka yürüdüğü tarihtir. Hele söyle kurban olduğum hele söyle. Efim efim donarken gecenin ayazında, nefesim buhar olup çıkarken, son defa çıkmamış bıyıklarından buz sarkarken yiğidim, elin mi dondu yoksa ayakların mı? Kim düştü önce toprağa, sen mi arkadaşın mı? Bizler burada bugün Sarıkamış şehitlerini saygı ve rahmetle anmak için toplandık. Bu kıymetli vatanı bize vatan yapan başta büyük önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ü ve canlarını bu uğurda feda eden tüm şehitlerimizi rahmetle anıyor, gazilerimizi minnet ve şükranla anıyor ve manevi huzurunda saygıyla eğiliyoruz. Hocamızı alabil, e, hocamızı en son alalım. Aslında çocuklarımızdan şiirlerimizi alalım. Çok daha güzel olur. Hangi çocuğumuzu alalım?
Maarif Okulu öğrencileri burada.
Sarıkamış'ta. Bakışlar kara kış, göğe dikildi. Mevsimler ağlaştı Sarıkamış'ta. Körpecik bedenler kara ekildi. Nur arşa ulaştı Sarıkamış'ta. Sineler buz tutmuş yatar ayazda. Kimi yolun bekler, kimi niyazda. Ağıt anlatamaz duyguda sazda. Hür vicdan, vicdanlar kıştı Sarıkamış'ta. Bu nasıl bir tufan aman Allah'ım. Ürperdim, irkildim, sarstı günahım. Gözyaşım, azım, dua silahım. Kara civan düştü Sarıkamış'ta. Kafkaslar ve Bosna yandı ciğerim. Hesaplar çok ağır, yaram çok derin. Ağırdır dostlarım, ağır kederim. Melekler uçuştu Sarıkamış'ta. Düşündüm Yemen'i ve üşüyorum. Lakin ilalebet ben yaşıyorum. Dava ağır zorlu, zor taşıyorum. Moskov bile şaştı Sarıkamış'ta. Yatar şehit, uyur kay, kar uykularda. Bölük bölük hüznüm, canlar ard arda. Rengini aradım akan karlarda. Hür mazi tutuştu Sarıkamış'ta. Ölür mü kardeşim ölümsüz millet? Şuheda yaşıyor, benimki hasret. Gül açtı gözyaşım, tüllendi kasvet. Şehitler buluştu Sarıkamış'ta. Hesap boğum boğum, kısıldı sesim. Kader böyle imiş, Ömer ne desin? Hilalde buluştu hemen her kesim. Yatanlar kardeşti Sarıkamış'ta.
Teşekkürler. Ağzına sağlık.
Ağzına sağlık.
Çok teşekkürler.
Kızımız şiir okudu. Şimdi bu e, kardeşimiz daha okuyacak.
Sarıkamış Destanı. Donmuş ak yüzünde biriken kan ve ter. Var mı yeryüzünde böyle kahraman, azimli asker? Ayaklar delik deşik, çarığa susamış hasret. Eller kenetlenmiş birleşik, üzerleri çıplak, yok kıyafet. Şu donuk kahraman abideler, her bahar kardelen gibiler. Suskun kalmış, suskun gider. Kimde var böyle şanlı er? Tarihe altın harflerle destan yazdın. Ölümü göre göre şahlandın. Karların içinde sütten beyazdın. Kimde var bu sır, bu inancın? Bakışlar dimdik arşa, eller açılmış duaya. Tetikler çekilmiş düşmana. Böyle gitmişler ah donmaya. Gözler açık kalmış. Bize mi? Kim bilir bu bakış? Soğuk, buzlu, tipili bir kış. Zamanın durduğu yer Sarıkamış. Tarihin unutulmazı.
Teşekkür ederim.
Ağzına sağlık.
Başka bir arkadaşımız var mı?
Enbiya mı? Futbolcu. Vay.
Yoksa biz o zaman e, şehitlerimiz için dua için hocamızı alalım, mikrofona verelim.
Şimdi duamızı yapacak şehitlerimiz için.
Hocam Atatürk'ün önünü kapatmasak.
Biliyor, hepsi biliyor. Şu anda canlı yayında olduğunu da biliyor hepsi.
Tamam.
Hocamız duasını edecek. Bize de.
Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Ulu Cami İmamı.
Bismillahirrahmanirrahim. Fezkuruni ezkurkum veşkuru li ve la tekfurun. Ya eyyühellezine amenu ista'inu bis-sabri ve's-salâh. İnnallâhe ma'as-sabirin. Ve lâ tekûlû limen yuqtelu fî sebîlillâh bel ahyâun velâkin lâ teş'urûn. Sadakallâhul azîm. Sübhâne rabbike rabbil izzeti ammâ yasifûn. Ve selâmun alel murselîn. Velhamdülillahi Rabbil âlemin. Amin.
Hı.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.
Ya Rabbi ellerimizi açtık, senden istiyoruz. Sana açılan ellerimizi geriye boş çevirme Ya Rabbi.
Amin.
Bütün samimiyetimizle gönüllerimizi ve ellerimizi açtık. Dua ve niyazda bulunuyoruz. Kabul eyle Ya Rabbi. Okunan Kur'an-ı Kerimleri, hatm-ı şerifleri, enbiyanın, evliyanın, ulemanın, şühedanın aziz ruhlarına bağışlıyoruz. Kabul eyle Allah'ım. Milletimizi ve bütün insanlığı her türlü felaketten, tehlikeden muhafaza eyle. Ülkemizi ve İslam beldelerini rahmet, bereket ve inayetinle mamur eyle. Ehli imana, biladi İslam'a huzur, emniyet, güven ihsan eyle. Ya Rab bizleri ayrılıklardan, fitneden, fesattan uzaklaştır. Maddi ve manevi güçlerimizi birleştir. Aramızdaki dayanışmayı güçlendir. İstiklal ve istikbalimize pranga vurmaya çalışan dahili ve harici düşmanlara karşı bizi mansur ve muzaffer eyle. Ya Rab, gencecik bedenlerini vatanlarına siper eden, canlarını dini devlet, mülkü millet uğruna feda eden, istikbal ve istikbalimiz uğrunda ruhunu sana armağan eden şehitlerimizin hüznüyle bugün sana yalvarıyoruz. Ellerimizi boş çevirme. Vatan için, millet için, barış için, huzur için, din için, mukaddesat için, hürriyetimiz ve geleceğimiz için can veren, başta Sarıkamış şehitlerimiz olmak üzere bütün şehitlerimizi rahmetinle kucakla.
Amin.
Ya Rab, yüce kitabında şehitlere ölüler demeyin buyuruyorsun. Ya Rab, şehitlerimizi peygamberlerle, şehitlerle, salihlerle birlikte haşr-ı cem eyle. Şehitlerimizi Bedir, Uhud, Çanakkale, Malazgirt, Sarak, Sakarya şehitleriyle birlikte cennetinde buluştur Ya Rabbi.
Amin.
Ya Rab, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şehitlik makamı peygamberlikten sonraki en büyük makamdır buyuruyor. Şehitlerimizi o yüce makamlara eriştir. Birliğimize, dirliğimize göz dikenlere, izzetimize, şerefimize kurşun sıkanlara fırsat verme Ya Rab. Dinimizin, milletimizin bekasını sarsacak her türlü dahili ve harici fitnelerden, fesatlardan milletimizi, memleketimizi muhafaza eyle Ya Rabbi. Tarih boyunca nice saldırıya mertçe, yiğitçe karşı durmuş milletimize bu cinayetler ve saldırılar karşısında metanetle durmayı, ferasetle durmayı, soğukkanlı olmayı, iradeli olmayı nasip eyle Ya Rabbi.
Amin.
Okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerimlerden tekrar şehitlerimizin ruhunu haberdar eyle. Bizlere de şehitlerimize layık olarak devletimize, milletimize, dinimize, bayrağımıza sahip çıkıp birlik ve beraberlik içerisinde yaşayıp huzuruna çıkmayı nasip eyle Ya Rabbi. Amin, amin. Bi hurmeti Taha ve Yasin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatihate ma'as salavat.
Evet, Allah razı olsun, Allah kabul etsin.
Ağzınıza sağlık hocam. Teşekkür ederiz. Arkadaşlar, herkesi biz Adile Sultan'ın oraya sıcak bir çorba içmeye davet ediyoruz. Çorbayı gerçekten ödüllü bir ustamız yaptı, aşçımız yaptı. Kendisi çok başarılıdır e, işi konusunda. Tadmanızı e, isterim gerçekten.
Valla ben tattım, çok güzeldi. Tavsiye ederim yani. Gerçekten çok güzel. Allah eline sağlık, Allah razı olsun. Çorba çorba verdin bana.
Toplu fotoğraf çek.